Cesur'a da öğlen yemeği ayarladım arkadaşlar. Ee, şehriyeli pirinç pilavı, üzerine de patates yemeği döktüm. Sıcak sıcak yesin. Gel oğlum. Gel. Gel Tosunum gel. Nasıl heyecanlanıyor bakın. Nasıl panik oluyor bak. Gel. Şimdi dur oğlum. Dur, içinde su, yağmur suyu var. <clears throat> Yağmur suyunu dökelim. Evet. Cesur'umun yemeğini de vereyim. Hop. Sıcak mı oğlum? O kadar da sıcak değil oğlum be. Hafif böyle şey, e, nasıl desem, ılıktan biraz fazla ama sıcak sıcak dedim yesin, içi ısınır. Herhalde o bile sıcak geldi ona. Ye oğlum ye. Evet, sıcak geldi herhalde, kenarından kenarından yiyor. Zaten hava soğuk, birazdan soğur. Çekme beni diyor. Beni yemeğimle baş başa bırak. <laughs> Git öteye. Kahvaltıda da e, şehriye çorbası vardı. Bak bak bak, tavuklara havlıyor. Tavuklar yaklaşacak ya. Tavuklar gagalayacak ya yemeğini. Bak. Şöyle. Bir horoz bir de tavuk geldi başına, ona hırlıyor. Yemeğine dokunmalarını istemiyor. Bak. Bu anı çok seviyorum arkadaşlar. Yemeğini sahipleniyor. Korr yapıyor bak. Sen ye oğlum ye, ben buradayım, o tavuklara ben kızarım. <laughs> Kuyruksuz. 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 Kuyruksuz oğlum.
<laughs> Ne oldu? He? Yaklaşıyordun sinsi sinsi. Ne oldu? Ödünüz patladı değil mi? <laughs> Artık yemeğini koruyor. Ee, bundan bir iki hafta önce tavuklar başına geliyordu yemeğinin. Cesur bırakıp gidiyordu yemeği. Artık yemeğini koruyor. Büyüdü artık arkadaşlar. Kor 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 yapıyor. Yazık, horoz da kenardan kenardan alıyor. Horozum çok güzel arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Kar beyazı. Doydun mu Cesur? <coughs> Doydun mu oğlum? Cesur. Doydun mu çocuğum? Aferin oğluma. Karnını da doyurdu. Tavukları kovalamak yok. Tavukları kovalama. Tamam mı oğlum? Git git git.
Çöp topluyor.
Her taraf şey, e, soba dumanı. Bakkala gidiyoruz arkadaşlar. Canımız kuru yemiş istedi. Elif.
Hayır, başkasının başkasının değil.
Gel oğlum gel.
Gel.
Elif ne yapıyorsun?
Elif. Bırak gelir o kızım. Dedik gidelim kendimize kuru yemiş alalım. Bakkala gidiyoruz. Ama köyün içi hep kömür kokusu var.
Ve çocuk dolu. Aa.
Elif gel lastiklerini göster. <laughs> Elif'in lastikleri. Çiçekli çiçekli.
Hı hı.
Ben çok güzel.
Orayı.
Kokudan.
Hmm. Camiyi de göster.
Nasıl gösterebilirim ki?
Bahçesini, bahçesini. Güzel çocuk bahçeyi.
Çekiyor mu?
Ne kadar güzel. Yeşil. Bizim bahçe kahverengi oldu. Kurudu.
Telefon senin mi? Doğru.
Hı hı.
Lan Cesur nerede?
Bilmiyorum ki. Bu da köyümüzün çıkışı.
Cesur. Aha orada.
Nerede?
Orada.
Cesur gel oğlum gel gel. Gel oğlum koş.
Cesur.
Cesur. Gel gel gel.
Eyvah oraya gidiyor.
Cesur gel gel gel.
Gel.
Cesur.
Kaçtı ki?
Oha. Patlatır topu.
Ha. Tamam gel. <laughs> Bir şey yapmıyor, yapmıyor anne. Hemen anne. Anne. Ne oldu? <laughs> Seviyor seni, seviyor. Ayaklarına bak Allah'ım. Aynı benim küçüklüğüm gibi olmuş ayaklarım. Gel oğlum, gel gel gel.
Efe abi kaç kupası?
Ya. Nasıl?
Yalnız Brawl Stars yüklemiyor. Yüklemedi daha bile.
Cesur, Cesur'u çek abisi.
Düşüyor. Düşüyor anne.
İşaret bırakıyor. <laughs> Köye işaret bırakıyor. Hay Allah.
Cesur gel.
Cesur bak oğlum, dayın gelirler, bak dayın geliyor. <laughs> Akraba oluyorsunuz gene, sizin bahçeden aldık.
Bayağı büyümüş vallahi.
Büyüyor büyüyor vallahi.
Her şeyi yiyor.
Bak hurma bile yiyor abisi. Gel oğlum gel. <laughs>
Korktu.
Uuu, orada da var.
Oo.
Oh oh oh.
Kapışma var. Ben senden büyüğüm lan.
Gel gel. Bu da dayımızın evi.
Gel bak bakalım ne var.
Elif gel kızım.
Cesur çikolatayı göstere göstere geliyor.
Çikolata verme ona. Kuru yemişlerimizi aldık.
Cesur girdi bahçeye.
Akşam ahırını yaparız.
Cesur.
Çayımızı demleriz. Bu akşam hangi dizi var? Sadakatsiz var değil mi?
Hı, evet sadakat.
Sadakatsiz'i de açarım.
En sevdiğim.
Elif niye seviyor onu ben anlamadım. Aslında büyükler için. <laughs>
En sevdiğim işte.
Büyükler için annem o.
Ama izliyorum gene, seviyorum.
Ay izliyormuş yine, seviyormuş. Aslında Elif tam olarak bir diziye bağlı kalmıyor. Yani yaş olarak küçük haliyle direkt şeye başlıyor. Yani hemen oyun. Oyun oyun oynuyor hemen. Öyle seviyorum filan dediğine bakmayın.
Anne tam dibimden geçti.
Cesur otlanıyor Efe abisi. Efe abisi hurmaları al.
Anne araba tam yanımdan geçti.
Tamam oğlum, arabayı arabayı ser seni. Ay ay. Düşecek. Öyle dur, tamam mı? Araba geliyor, dur öyle.
Efe abisi. Lokum yakaladım lokum. Lokum yakaladım Efe abisi. Hadi koş çek abisi çek abisi.
Oha, Cesur nerede oraya kadar gitti?
Kimi ya?
He?
Kimi?
Çok tatlı baksana.
Ha.
Abi niye bu yolu kullanmıyor?
Düşersin düşersin.
Bu.
Bak oğlum araba geçsin sen doğru evine git. Hadi git şimdi. Hadi.
Hadi gidelim.
Ulan.
Koş koş koş. Araba geliyor koş.
Köpeği sevdi.
Tamam oğlum. <laughs> Isırır seni gel bir lokma. Zaten bir lokmasın. Hadi bak e, bahçe kapısını kapatacağım. Hadi gel. Eyvah eyvah.
Cesur gel oğlum gel.
Köpek de kaçıyor ondan. Efe.
Hı hı.
Ay kurban olurum ben sana ya. Ağzında ne var onun?
Tahta parçası.
Ne taşıyor benim oğlum? Ne?
Tahta parçası.
Akşama odun topluyor. <laughs>
Ay canım.
Hadi Cesur akşam oldu oğlum hadi eve.
Akşam olmadı.
Akşam olmadı diyor. Duyuyor musun Efe?
Hı hı.
Akşam olmadı. Akşam oldu akşam.
Akşam olmadı.
Ne oldu?
Olmadı.
Ne oldu ne?
Olmadı.
Ama ne oldu? Akşam olmadı da ne oldu?
Akşam olmadı. Sevmek istiyor köpeği ya.
Ama sevdirmiyor değil mi oğlum? Sevdirmiyor bak. Oyun istiyor oyun. Civelek civelek o. Geldik arkadaşlar. Aldık kuru yemişlerimizi. Ee, çayımızı da demleriz. Akşam çocuklarımla bir çay keyfi yaparız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.